İlk önce bütün limonları böyle, şimdi bunlar böyleyken bütün böyle limonları ortadan ikiye kesiyoruz.
Kabuklarını göster.
Böyle kesersek olmaz. İlla böyle keseceğiz. Sonra hepsini yaptıktan sonra böyle böyle sıkacağım. Sıkacağım, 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 sıkacağım ve hepsini şöyle test ediyoruz.
Tamam.
Akıyor mu, akmıyor mu bakıyoruz. Ve akıyorsa böyle yeniden sıkıyoruz.
Kaç limon? İçine beş limon koyuyoruz. beş limon sıkıyoruz.
Beş tane de limon koyuyoruz. Altı da olabilir ama en fazla altı bence. Yani o olur yani.
Daha sonra su koyuyoruz.
Daha sonra bir bardak
Hı hı.
çay, bir bardak çay bardağına bütün suyunu dolduruyorsun ve bu limonatanın içine koyuyorsun. Sonra bu bu böyleyken bunu çıkartıyorsun. Ana aktı.
Tamam, bir şey olmaz.
Özür dilerim. Böyle çıkartıyorsun ve şekerini koyuyorsun. Böyle. Sonra onun içinde şöyle karıştırıyorsun.
Hı.
Karıştırıyorsun. Sonra süzgeçle içinde yani
Çekirdek
limonun çekirdeği olabildiği için süzmek lazım. Süzgeci alıp böyle akıtıyoruz.
Ne? Alttan akıtma.
Akıtıyoruz. Sonra akıtıyoruz ama bir şeyi bir şeyin altına, bardaklara da böyle buz atıp dolduruyoruz.
Bardaklara bir veya iki buz atarak.
Bir veya iki buz atarak. Ama bir, bir yarım şeker, toz şeker almayı da unutmuyorsunuz.
Toz şeker.
Çarpı ve bitti. Bonus! Bonus! Bonus!
Limonatamız tam oldu.
Limonatamız işte böyle. Hop! Piu! Piu piu piu.
Tamam, şimdi sen de.